Hadi bakalım. Kaldığımız yerden devam.
Devam edelim.
Şuradan görevlerimize bakalım. Şurada var mı?
O yan görev.
Yok yok ana. Önce şunları hallet. Ha, bu mu yan görevmiş.
Yan görev.
Niye şey mor, mor henüz seviyemiz yeterli değil herhalde.
Açılmıyor.
Birden devam edelim. Kısım bir, kısım iki, kısım üç. Dur bakayım. Oy.
Oy.
Harita bayağı büyüyor, farkında mısın?
Şuraya ışınlanabilirsin.
Hmm, ışınlanabilir miyim acaba?
Bence ışınlanabilirsin.
Deneyelim bakalım.
Deneyelim hadi.
<laughs>
<laughs> Oraya, ha, ortaya ışınlan.
Nereye? Şuraya gideceğiz. İyi ki açmışız ya. Para gidiyor mu adam acaba ışınlanmaya?
Yok be. Nedir?
Kullanıyoruz ama.
Hiç de paraya bakmadık.
Evet. Neyse devam edelim. Paraya bakarız sonra. Karayel Ormanı'nda birini arayacakmışız. Gidelim arayalım. Hemen kitabı çıkardım.
<laughs> Hazır bekliyorum. Ay onu X'e bas.
Hmm, burada yolda biraz sıkıntılar olmuş.
<laughs>
Özellikle abla gitmiyorum ya. Biraz hani seviyede atlasın.
İyi olur. Şu bak ay.
Evet, kutup ayısı. Geçen öyle aklımda kalmış kutup ayısı var diyordum. Başka online oyundayım.
Ben de yok diyorum.
Biri geçti. Ya burada dur. Dikkatli ol. Aa,
Aa, şey, koruma yapacaksın.
koruma büyüsü mü yapsak?
<laughs> yirmi oldum.
Çözemedim. yirmi oldu.
Geçen rahat korumuştum. Bir şey olmaz sanırım.
Hmm. Bir arkadaş geldi, dahil oldu direkt mevzuya.
Evet. O da büyücü.
Yani başka şey yapıyor şu. Onun mobları da farklı. Onlarınkine vuramıyorum.
Vuramıyor mu?
O şeyi çıkaran var ya, iskelet falan.
Vuruyor vuruyor.
Hmm. Geldi karıştırdı ya. Demek ki neymiş? Bu oyunda da açık dünyada olanlar her şey oluyormuş burada da.
Tamam. Aldım. Ops.
Hiç kendim alacağım diye. Ya ben, biz kaç leveliz? yirmi olduk değil mi?
Yetenek aç.
Oyunun farkındayız. Adam hala farklı slota girip başkasının <laughs> sandığını alabileceğini sanıyor.
Bildiğim kadarıyla öyle bir şey yok.
İlginç. Aldık şeyleri.
Aldık aldık.
İlginç. Demek ki neymiş? Burada da varmış böyle oyuncular. Para paradır, satarız, adil olsa toplu.
Topla topla, bir ara yeteneğini de aç.
Açarım açarım. Böyle görev falan yaparken slotlardan çıktığım zaman açarım. Yani zindanları tanıtıyor herhalde.
Buraya gireceksin.
Zindan mı burası? Zindan gibi bir yer. Önce yukarı gidelim. Bakalım. Ucu bucağı görünmüyor. Baya onlar depar falan atıyor. Diyorlar. Korkma artık vurabiliyorsun. Pek de korkulacak bir yer değilmiş yani.
Yok yok değilmiş. Ben bir atmosferden ötürü bir korktum ama
Oyun öyle şey, karanlık bir atmosferi var.
şey çok gıcık. Bunu sevmiyorum.
Yani ortadakini kesmemiz lazım. Bir de zincirliyor insan şey. Çıkamıyor. Tamam. Şunu aktif edelim. E, düşmanlara hasar verelim de düşman kalmadı.
Düşman kalmadı ki.
Gereksiz zamanda bulunmuş gereksiz bir buff.
<laughs> Onu az önce kullanman gerekiyordu sanırım.
Hmm, süresi varsa yine kullanırım ben onu, idare ederim. Hoş.
Bitti.
Tamam, buraları hallettik. Oo.
O sandık.
Burada bir kalabalık sanki. Tamam.
Birisini bulman gerekiyordu. Hala bulamadık.
Arıyorum. Arayan Mevlasını da bulur. Yine buff'ı da bulduk.
<laughs>
Ya şuradan iniliyor mu? Şuraya gidelim bakalım. Pek de öyle kaybolunacak yerler gibi değil.
Bir şey geldi.
Ya alan vuruyor şeyler. Evet. Bir yüzü de alalım. O da alalım. Yukarıda bir şey var mı? Yok tabii ki.
Sandık var.
Bu nasıl bir mutluluk ki? Loot bağımlısı olmuşuz. Online oyunu oynaya oynaya.
<laughs>
Sandığı görünce böyle sandık.
Hoşuma gidiyor benim.
O ne lan?
Nasıl vurdu, nasıl?
Lan dedim, elimdeki kitap mı düştü korkudan?
<laughs>
Başka kitapmış. Tamam, bulamadık. Burada da yok. Aradığımız vatandaş.
Vallahi level atlayacağım burada adamı ararken.
Ben mutluyum, sorun yok. Şu okçulara gıcık oldum ya. Uzaktan vuruyorlar ya.
Ben de o büyücü gibi bir şey var, ona gıcık oldum. Büyük.
Evet, loot bulduk. Böyle indirelim. Hmm. Dünya haritası kadar harita açtık lan.
<laughs>
Baksana şuraları hep gezdim.
Evet.
Biraz acımasız sanki haritaları. <laughs>
Ya hala bulamadık. Bir yerden çıkacak herhalde.
Gidelim diğer yana. Nefret ediyorum seçimlerimin en sonunda hedefe ulaşmaktan.
<laughs>
Hep de öyle oluyor. En sonunda bulursun.
Uzun kılıç düştü.
Bakayım, yer var üstümüzde, alalım. İyi, bura en azından çıkmaz yolmuş. Ya bulduk sanki.
Ay o ne? Ateşli portala gir. Bulduk. Bunu mu arıyorduk?
Belamızı arıyorduk işte, dedim ya.
<laughs> Sakin ol. Burada başına kötü bir şey gelmez dedi. Vurma onlara. Onlar zararsız. Kutlu konuşacak.
Niye geç konuşmaya karar verdi acaba? Hadi bakalım, götür bizi. O ne lan?
Hey.
Kapı biraz şey gibi.
Çok kötü açıldı.
Organ gibi yani şey. Hmm.
Portal.
Bir şey var mı kenarlarda bakayım?
Yok, burası zararsız. Ay, gitme.
Ha, küçük kıza
Götürecekmiş portal bizi. Bu da bizi daha önceden kurtarmış kurt.
niye benim haberim yok?
Benim de haberim yok.
Hadi gidelim. Yeni bir zindan. Yine bomboş, yine kapalı.
<laughs> Aa geldik, bulduk.
Küçük kız.
Neymiş?
Bulana kadar büyümüş herhalde.
<laughs>
Burası çıkmaz. Evet. Evet.
Heykel inceleyecekmişsin.
Bildiğin kuru ağaç bu, ne heykel?
Üç yüzlü heykelmiş.
Hmm.
Durmadan bir yerlere ışınlanıyordu. <laughs>
Evet. Orada değil. Heh. Ya şeyleri biraz sıkıntılı. Görev yönlendirmeleri.
Evet.
Mekanı gezmeden bir sonraki göreve geçmiyor. Bizim gibi cahil, yeni buralarda takılan, yeni buralara düşmüş biri için sıkıntı oluyor. Hoş kız.
Mahzen.
Fark ettim. Burası mı? Hadi bakalım. Kapı kapalı. Hmm.
Evet.
Direkt giremeyiz tabii ki.
Evet. Heh, oldu herhalde.
Oldu oldu.
Geri döneceğiz herhalde, öyle diyor.
Mahzeni keşfet diyor. Burayı keşfedeceksin.
Açtım. Yani şöyle bir durum var. Oyunda gerekli aksiyonu yaptıktan sonra bir tık beklemek gerekiyor herhalde. Ben hangisini kullanıyorum? Kare, X, R ikiyi çok seviyoruz. Hmm.
Onu mu açtın?
Hı-hı. Açacağım, bunu da açacağım. Kare çok güzel çünkü. Hem ne diyordum? Aksiyonları yerine getirdikten sonra beklemek gerekiyor. Biraz o civarda dolaşmak gerekiyor ki şey yapsın, mekanik çalışsın.
Evet.
O biraz şey olmuş. Az önce de dedim, acemiler için sıkıntı bu.
<laughs>
Adam bırakır gider, şey aratıyor bize ama
Ben sen git diyor, kapıyı açacağım ben diyor. Bir şeyler ara dedi.
içeride arayacağız. Önce şuralara bir girelim. Şeyleri çok ihtişamlı görüntüleri, odalar.
Çok güzel.
Kare çok tatlı oldu. Skill'lerini çok sevdim. Net söyleyeyim.
Güzel güzel kare.
Geliştikçe çok daha tatlı olmaya devam ediyor. O da güzel yani.
Orada büyük bir şey var.
O çok da büyük değilmiş öldüğüne göre. Tamam geldim.
<laughs>
Öyle çekiciliğini kullanmana gerek yoktu. Hı hı. Kaldığımız yerden dolanmaya devam diyecektim. Orada
Vuruyor. Tamam bitti.
daha var mı gelecek olanımız?
Var var. O tarafa gitsen.
Zorla bu tarafa çağırdılar ya. Çok iyi. Ama şimdi buraya da devam ediyor bu yol.
Yok orası ha, devam ediyormuş. Şeylerin labirent gibi aynen.
Hı hı. Burada ne oluyor? Bu kalabalık ne toplandı? Dağılın bak. Herkes evine. Bu ne lan?
Orada bir şey var.
Yani görev orada. Portal nereye götürüyor acaba? Ee, kitap da burada.
Kitap da burada.
Aradığımız kitap.
E bunu alabilecek miyim?
Boss var herhalde. Lilith'in elçisi bekliyor bak burada. Yazıyor yukarı, okumamış.
Ha, okumamıştım.
Nasıl?
<laughs> Çok fena.
İnsana vurur gibi de vurmuyor ya.
Bir daha vuracak.
Mana bir tık daha iyi doluyor.
Şu an gitmiyor. Gitti.
Hmm, bizi zorla oraya soktu ya.
<laughs>
Girmeyeceğim oraya. İyi iyi.
Al onları, al al.
Aldım, aldım. Aldım. Biraz da canımızı da dolduralım. Tamam. Tamam, hallettik. Bu neymiş?
Işınlayıcı. Bilmiyorum ya başka bir yere gidersin ya da kızın yanına gidersin.
Deneyelim. Umarım geri dönüş vardır. Geri attı bak. Ha, yirmi bir. İyi. Buradayız zaten ama geride konuş diyor. Bakayım. Skill'i halledebiliyor muyuz? Yok, edemiyoruz. dört oldu. İyi oldu. Şimdi geri döneceğiz. Yolda konuşmamız gerekiyormuş. Burada olması gerekiyor.
Çıkacağım bence.
Sanki. Evet, karanlık yol.
Öldürmesen de oluyordu.
E, o sayede level atlıyoruz.
<laughs>
Bu oyunların temel mekaniği bir şeyler öldür. Tecrübe puanı kazan. O sayede de skill'lerini geliştirdi. Tamam, dönelim.
Sandık sandık sandık. <laughs>
Tut. Nazar etme ne olur. Çiğne senin de olur. Item'ını aldık. Bunu lan. Bu oyunun şeyini seviyorum ben. Bir sürü halinde geliyorlar ya.
Seni yormuyorlar.
Şey gibisin, Walking Dead'e girmiş gibisin sanki.
<laughs> Üstüne doğru koşan bir...
Evet, hani slot slot gezip e, mob aramaktansa bak, oyun şey
Evet, o yönden iyi. Müzik düştü orada. Gördün?
gördüm. Önce şunları temizle. Ot da toplayalım. Seni unuttuk mu ya? Evet, geldik. Taşla iletişime geç. Kısmı bir tık şey olmuş, sıkıntı olmuş. Tezeye de benziyor yalnız.
<laughs> Taş taş. İnşallah kız buradadır.
Gelmiştir o ya. Başımızı bir belaya soktuktan sonra muhakkak gelmiştir. Bayağı görev götürüyor bugünkü.
Ben anlamadım.
Bu ne lan? Nereye giriyoruz biz?
Oradan oraya gir.
Evet, burada. Sen niye bu kadar boyuna yolunu kaybetmeye meyillisin ya?
<laughs>
Az yürüyelim ha. Anladım. Anladıktan sonra şey sorun yok. Hmm, şuraya gitmemiz lazım.
Oy. Evet.
Dayak yiyormuşuz o esnada. Hı hı.
Çene çok güzel.
Yok yok, karakter şey olacak.
Ne olacak?
Eğlenceli bir hal alacak sanki. Buradan şuraya gitmemiz lazım yana.
Evet. Diğer odalara bence hiç girme.
Böyle yapacağım. Harita görünüyor. kırk yılın başında görünen haritaya denk gelmişim.
<laughs> Burayı daha önceden girmiştik.
Evet, girmiştik. Ve kızın anasını arıyorduk.
Hatırladım. Ha, evet, orada o zaman girmiştik.
Bak senden iyi hatırlıyorum, gördün mü?
İlginç. Hep ben hatırlardım normalde.
Ne ya?
Kapına kapına vurdu. <laughs> Şu zıplama şeyleri çok güzel diyecektim.
Buradan.
Bu annesini bulduğumuz kız mı acaba? Büyük ihtimal aynı kız galiba.
Olabilir. O hastalıklı boyuna bela taşıyan kız olabilir bize. Evet, buradan gidiyoruz.
Dümdüz gideceğim.
Anası burada mı acaba hala?
<laughs> Abuk sabuk işler yapıyordu nasıl?
Evet.
Ha bak olsa evet aynı yer.
Anne, anne. Konuşalım. Hadi bakalım. Oo.
Aa, iyileştirecek herhalde annesi.
Değil mi? Biraz sen şuriken vuracak gibi duruyor böyle.
<laughs> Burada kaldırıyor. Evet annesi bak o kızmış.
Bize niye geliyor bu yamuk yamuk?
<laughs>
Ya bu annesi şey düzelmiş hali de sıkıntılı ya.
O kızmış. Hala onu devam ediyor.
Hı-hı. Bir öncekinde yaptığımızda araya sıraya başka görev karışmıştı. Görev serisi belli ama kızla beraber. Annenin durumu biraz sıkıntılı. Hani
Dur. Gitmeden önce bize yardım edecekmiş annesi. Ne yapacak?
bu halde mi? Çok kötü bağımlılıkları var gibi duruyor.
Bilmiyorum. İleride biz, bizim kanımız mı lazımmış? Bir şey lazım. İnanma, inanma, yapma. Yapma.
<laughs>
Ama olacak işte şimdi. Ne oldu?
Aa, yol oldu. Anası yol yaptı bize.
Yolu açtı.
Karayolları Müdürlüğü'nden emekler aldı.
<laughs> Konuşan kız da konuştu.
Çıksın diye bekliyorum. Yol açıldı, gitmemiz lazım diyor. Hadi. Evet, yolla da etkileşime geçtim.
Aa, ama o yola geçmek isterdim ben.
Niye? O deli gibi tecrübe puanı kazandı. Ee,
Lilith'in izini sürecekmişiz.
yine mi? Ha, geçen öyleydi. Lilith'in izini sürerken şey yapmıştım.
O kadın Lilith ya Lilith kandırmıştı ya annesini.
Ne güzel örümcekler var değil mi? Bak örümcek gibi de.
Örümcek değil o. Bir şey elleri. Ağaç, cam, okey. Burası çok kötü.
Neden?
Çok ürkütücü.
Ne güzel koşarak geliyorlar arkadaş.
Seni zincirledi zincirledi.
Biliyorum.
Görmemişsindir diye söyleyeyim dedim. Bunlar bir nevi biraz güçlü gibi.
Bayağı güçlüler biraz, ne demek?
Evet.
Geldik herhalde.
Ben şu an konuşamıyorum.
Manzaraya bakar mısın ya?
Ay bakma. <laughs> Boş ver.
Bakma.
Bakılacak bir manzara yok. Çok şey yapmışlar canlı.
Şeye benziyor biraz, Doom'un bu ikinci yarısında giriyorsun ya Mars'ın içine doğru.
Çok, atmosferin buranın çok şey.
Şurada bir şey var ama.
Tümör var.
Evet.
Gitme. Burada her yere gitme bence.
Ya açmak gerekiyor işte. Şunları halletmek gerekiyor. Bak yok etme görevi var ya. E diğer taraftan çıkıp onu yok edeceğiz herhalde. Burada var mı başka tümör? O da diğer taraftan çıkılacak herhalde. Şuradan bir çıkalım. Yolu görüyor musun? Bir şey sürüklemişler orada.
Evet. Sen beni mi germeye, korkutmaya çalışıyorsun?
Evet. Çok eğleniyor.
Şu an atmosfere kapıldım ben. Karaktere bile bakmıyorum. Yerlere bakıyor böyle.
Çok güzel yapmışlar.
Az nefret tümörlerini yok et diyor.
Etkileyici yani.
Ha.
Bu yeni mi fark ettin?
Evet, onu yeni okudum. Kaydetmeye gerek yok diyordum. Ben diyorum yerlere bakıyorum. O göreve bile bakmadım. <laughs> Çok gidiyor canım.
Evet. Farkındayım.
Yeni zincirlediler.
Şunlar çok sıkıntılı. Bir de geziyorlar. Bayağı mobil yaratıklar yani.
Arkanda da var.
Önce pot topluyorum.
Sandık var. <laughs> Sandığı her şekilde görün.
Tamam. Burada tamam. Aynı yere ineceğiz şimdi. Şuradan çıkmamız lazım yukarı herhalde.
Az bir zırhtan düştü mü daha yüksek bir baksaydık.
Yok, iyiyim ben böyle. Hani can çekiştiğim zaman hallederim. Buradan geçiş olması lazım. Geçemiyoruz. Aşağıdan zıplama yeri var herhalde. Aynen.
Son bir tane kaldı.
Şurası açıldı mı artık? Açılmış.
Kalabalık.
Fark ettim. Hı hı. Tamam.
Bir şeyler düştü yerde.
Aldım hepsini.
Yok.
Hmm, pardon. Şu hayaleti nerede görsek ortada gelen var ya.
<laughs> O yolu tarif ediyor bize öyle deme.
Bir pek doğru düzgün bir yol tarifi değil gibi.
<laughs>
Hani bizi daha çok hani tuzağa çekmeye çalışıyor gibi bir hali var onun.
Yok yok. Şu an bence buranın içinde en güzel şey o hayalet.
Şunları boyuna kesiyorum da hiçbir halta yaradıklarını görmedim. Burada da sürüklemişler.
Buldum. Şimdi ne olacak?
Hiç bilmiyorum.
Ay bir tane daha var.
Evet. Son herhalde şurada yanımızda.
Hmm.
Bak o da kapı.
Bu gelişmiş mi? Hayalet.
Yok bu başka, bu başka.
Ha.
Amcaoğluyla buluştu herhalde.
<laughs>
Durup okumak isterdim ama etrafı daha çok merak ediyorum. Bak gördün mü?
Size yolu gösteriyorlar.
Evet.
<laughs> Bir şey diyorlar ama.
Lilith'in izini sür diyor.
Helal olsun dedi.
Yılan geçidindeyiz.
Peşimde biri var dedi ya. Bizimki.
Ha bak manzara noktası. Öf be.
Öf.
Çok güzel.
Çok güzel ama çok korkutucu. <laughs> Aynı zamanda benim gibi ürken birisi için.
Ya niye böyle şey tutkunları var.
Atmosfer
Bu atmosferin tutkunları var.
ya
Onlar için güzel bir online oyun olmuş. E, bildiğim kadarıyla böyle korku temalı online oyun zombi dışında pek yok gibi.
ya ben de severim de bu biraz şey ay boz haberin olsun bu herhalde.
Lilith'in ağıdı. Evet fark ettim.
<laughs> İsmi büyük yazıyor.
İsmi büyük yazıyor.
<laughs> Evet.
Öyle mi ayırt ettin?
Sana ne demiş biliyor musun?
Ne demiş?
Buranın ilerisinde bir şey yok. Burası <laughs> işte bir şey bir şey olacak. <laughs> Kaçarın yok dedi.
Sen manzara izliyorsun da ben pot topluyorum.
Fark ettim. <laughs> Canıma ben canına bakarım senin, sıkılma sen.
Hı hı, öldükten sonra dersin canım gitti.
<laughs> Bana yakın.
Kalkana girdim bak.
Evet.
Evet.
Kalkan aç. Yok açmadı. Bana bakma sen. <laughs> Bu biraz zor gitti canım.
Hı hı. Ya gittikçe oyunu öğreneceksin böyle işte.
Onlar zarar veriyor mu aşağıda?
Veriyor tabii.
He. Oy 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 sen bir daha öldürsek mi? Çok güzel şeyler attı.
Ya üstümüz doldu.
Bundan. Ay sil bir şey az ama şimdi çok güzel kırmızı artık kırmızına takıyorsun.
Şu bot çok güzel gibi.
Şu, şu şeye baksın kolye yaz. Vallahi gözüm daha ama çok güzel.
Direkt gözün takıda. Ha kolye değilmiş.
Aa, kolye değilmiş. Oo süper.
iki yüz otuz lira.
O, o da iyi. Bak bu kolye iyi.
Hı hı.
Yok, bizdeki daha iyi.
Evet.
O iyi. Ya da yanındakine bak bir de.
Hı. Çıkaramam. İkisinden de iyi yani. Şöyle yapalım. Heh.
Öbürüne bak. Da iyi. Öbür yüzü çıkıyor. Heh, tamam. Bizimki daha iyi.
Bu iyi.
Bizimki daha iyi.
Bu daha iyi. Ee, sen tipten ötürü sevmiştin onu ama yapacak bir şey yok.
Ama aa, o kapalı da güzel.
Güzel de o kadar işe yaramıyor. Bak bu yüzük daha güzel. Daha iyi değil ama. Hmm. Hemen direkt boss'un dibinde ganimetleri paylaşmaya başladık ya.
<laughs>
Hmm.
Bizimki daha iyi. Bu daha iyi. Hareket hızı da veriyormuş.
Tamam güzel. Hmm.
Öbür daha iyi. Bizdeki daha iyi.
Bu daha iyi.
Evet o daha iyi. Bir tanesi sil de o düşeni al. Pardon ama.
Sildim zaten, şey okudum ya.
Ha.
E, parşömen okuyunca yer açıldı. İnşallah görev bitmiştir artık. Ne oldu? Bay bayramlaşıyorsun.
Ay.
Kolye taktık ona.
Aa gitti.
Hey.
Aa adam çivili mi öyle oraya çakmış ya onu. Çok kötü ya. Adil bir cezaydı diyor. Çok hani uç noktalarda yapmışlar ya.
Kötü oldu.
Evet.
Kız güvende mi diyor.
Aa.
Bize yardıma gelmiş.
Evet anladım zaten bir saattir yardım ediyor.
Veririz veririz.
İnventörü dolu, kusura bakma. Bakın para edecek bir şeyse satarız. Tövbe ediyor.
Işık seni eve taşımaya geldi diyor.
Ya bu ışığa doğru bakıyor bak.
<laughs> Evet görüyorum diyor.
Belli.
<laughs> Gelmiş.
Aksakallı dedeyi takip et.
Yine aha bir tane daha avcı verdim.
Muska. Bir şey silememiz lazım işte.
Aa onu aç şey bak parşömen var yine. Tamam alabilirsin.
Süper. Ee,
Az, ay çok güzel benziyor. Evet.
<laughs> evet takı.
Tak tak.
Aa, çok güzel set yaptık bak.
Ay kırmızı oluyoruz, kırmızı oluyoruz artık. Sarılardan kurtuluyoruz. Ben niye heyecanlandım bilmiyorum.
Değil mi? Takı o yüzdendir. Lilith'in izini sürmeye devam et diyor. Gidelim bakalım.
Ay hala ama üstümüz doldu şimdi. <laughs>
Nasıl satış yapaydık bir yerde. Sileriz olmazsa mavileri.
Ama para da ediyor. Paraya da ihtiyacımız var ya. Herhalde vardır yani parası.
Burası fazla sessizmiş. Şu odaya bir bakalım.
Hiçbir şey.
Kırık oda.
Yani Lilith'le karşılaşmak için çok erken değil mi bence?
Oo mezarlık. Baksana. Bu oyuna karşılaşacağız ki ilgimizi kaybetmeyeceğiz hikayeye karşı. Birini paspas yapmış Lilith burada. Uf. Geçişe bakar mısın, gül yaprakları falan.
<laughs> Ay, evet.
O ne be. Geçmişe bakıyoruz herhalde.
Geliyor. Çok havalı yapmışlar.
Lilith evet öyle. Çok sık da kullanılmıyor böyle oyunlarda, filmlerde.
Aa.
Hmm, güzel oturtmuşlar yani hikayeyi. Eğlenceli. Hani çok kullanılmadığı için acayip ilgi çekiyor. Benim için öyle. <laughs> Ne çalındı, bir şeye kızmış. Eyvah.
Ay.
Umarım bize kızmamıştır.
İnşallah. <laughs> Korktum. Gözleri niye mavi biraz daha kırmızı falan yapsa daha da çek.
Vanlı herhalde. Biri Van kedisi gibi, biri başka renk, biri başka renk.
<laughs>
Olabilir yani.
Kıpkırmızı yapsa daha güzel olurdu.
Yok canım baksana değişik bir şey yapmışlar. Yorar. Saya saya gitti. Saydıra saydıra gitti.
<laughs> Evet.
Level atladık herhalde.
Kız başımız hep işler açtı var ya.
beşte beş yaptım en sonunda.
Şimdi yap bence.
Kullandıklarımdan gidiyorum da kızla konuşmaya gidiyoruz. Aa ne dedikodular öğrendim biliyor musun sen diye.
<laughs>
Oyunda genelinde bu Diablo dördün şey Lilith hikayesinde gördüğüm kadarıyla erkekler komple ikinci, üçüncü hatta dördüncü plandalar.
Evet.
Farkında mısın? Hikayede bayağı hani kadınlar baskın ve güçlü kadınlar var.
<laughs>
Aşırı güçlü kadınlar. Erkekler bak orada sızlanıp sızlana ölüyorlar yani.
Işık geldi dedi adam.
Evet. Oyunun senaryosunu yazan acaba kadın mıydı? <laughs> Güzel güzel.
Bence güzel hani.
Yani çok hani çok yok yani böyle.
Yok.
Hikayeler. Kimileri yapmaya çalışıyor, yer altı duruyor. Burada tam hikaye oturmuş. Ana karakter Lilith ya. Güçlü kadın karakteri tam oturmuş. Evet, şimdi nereye döneceğiz? Ta girişe döneceğiz.
Ta başı.
Biz neredeyiz? Buradayız. Şuradan şöyle gidelim.
Bence bunu ben hala inatla şey yapıyorum. Kısa yolu vardır çıkmanın.
Vallahi bilmiyorum, yapıyoruz şeyleri, videoları falan. Ee, henüz yazan bunun kısa yolu var diyen olmadı.
Ya da yok o zaman, bilmiyorum.
İşte oynayanlar var. Bolca, hatta profesyonel seviyede bakıyorum. Dedim ya geçen baktım birinin karakterine. Bizim gibi lighting şey yapmış.
Evet.
Işıl ışıl karakter böyle bir hoşuma gitti son hali. O yüzden o günden beridir hızlı kasmaya çalışıyorum az. Görevleri biraz hızlandırmaya çalışıyorum ki o hale gelsin karakter. Çok hani tatlı oluyor.
Hızlı hızlı gidiyor.
Kazara bunda da güzel bir karakter açmışız. Hız odaklı, güzel.
Evet.
Yani tabii tecrübe eksikliğinden okuyor okuyor bu neymiş şu neymiş buraya nasıl gidiliyormuş diye. Biraz uğraşıyoruz ama eğleniyoruz. Kız ta şey, şeye kadar kaçmış.
<laughs> Bizi gönder.
Bizi buraya sokar sokmaz biz diğer tarafa giderken o da gerisin geri kaçmış.
<laughs>
Bu sefer öldüreceğim diye. İnsan az durur yanımızda savaşır falan.
Yani ama olsun, bu ödüllerini biz aldık. En pis alırdı belki.
Bu da oyun tarihinde ilk olurdu büyük ihtimal.
<laughs>
N P C item çaldıran oyuncu diye.
Aa,
Aa, stun yiyorlar artık vurunca. İlk vuruşta.
orada bir tane var.
Gördüm de pek <laughs> vuramıyor ya. Buradan gideceğiz.
Üstünde yer yok.
Çıkacağım her ya da geç çıkacağım. Boşaltacağım üstümden yer açacağım ya. Yeter be yeter. Şimdi bakalım bir şeyler silelim. Şunu atabilirim.
Atabilirsin.
Bırak diyelim. Hı, öyle yapacağız. Ne yapacağız? Daha değerli gördüklerimizi alacağız.
Ya da daha ucuz aldık, bilmiyorum.
Bilmiyoruz. Atta bak giyindi artık.
Zırhı falan var.
Hmm.
Şehre git.
Kız bildiğin şehre kadar kaçmış ya be.
İşte diyorum sana, git arkasına. Aa, onu öldür. Ama yer yok. Hazine goblini. Dur dur az dur. Öldürsün.
Vuruyor mu farkındaysan?
Dur kaçıyor. Gel gel gel. Gene gidiyorum gel. Bir sürü bir şey attı, alamıyoruz.
Ee, şunu atalım.
Şimdi at.
Şunu alalım.
O çizme bak kırmızı.
Şunu atalım.
O pahalıydı.
Şunu alalım. Sonra bunu.
Çizme kırmızı. Bizimkinden iyi mi acaba?
Bizdeki de kırmızıydı. Bunu alalım.
Bak daha iyi.
Çok iyi.
Ben biliyordum.
Hı hı. Kötü. Yok, geri kalanları satılacak hep.
Aha. O satarız. Şu şehre gidelim de.
Satarız. Şu kasaları kırıyorum boyuna ya.
Aha.
Her bir yere girip çıkmam da yenileniyor herhalde. Bak tezek bile yenilenmiş ve sağlam çizme düştü.
Ama şimdi
Ne çizme düştü ya bugün? Hmm, şunu bırakalım. Bunu alalım.
o iyi değildir bence.
Değil, bizdeki daha iyi de para eder diye şey yaptım.
Öldürme de şehre git, üstünde olmasın. Yeni bir şey düştüğü zaman hiç aklım kalıyordu attıklarında da.
Geldik şehre yakınız ha. Vay vay vay. Hepiniz gelin. Üstüne çullanıyorlar ya, çok güzel.
Çok güzel o açıdan, ben de çok hoşuma gitti. Bak O ev dolu. <laughs> O ev dolu. Sandık var, anahtar lazım. O şey, değnek kötü değil.
Bir tık hani şey oldu sanki, oyun biraz hızlandı gibi.
Kırmızı taksam hep daha iyi olacak.
X P lazım. Skill'ler daha güzel olması için.
Ama asap da öyle gibi.
Safta öyle geldi.
Eldivene bak bari. Asa mavi yanıyor da o iyi değildi.
Bakacağım bakacağım. Ne atalım şuradan.
Şu en baştaki şeylerden aşağıdan atma, onlar pahalı.
Ezberlemiş çoktan arkadaş. Bir eldivenin durumuna bir bakalım. Evet.
İyiymiş, gördün mü? <laughs>
Gördüm. Sen de gördün mü?
Gördüm. Dedim ben hani az, <laughs> az bir şey atmayın daha ne olur.
Yolu bıraktık gidiyoruz arkadaş. Dur tezahürat.
Şehir nerede?
Şehir yok, farkında değil misin? Şehre gelmiyoruz. Hmm, mezarına geldik adam. Tepki bayağı iyi adamdı.
<laughs>
Adamın hayatı kaymıştı. Bir gözü toprağa bir göze göğe bakıyordu giderken.
Lilith orada mıydı diye sordu.
Hmm. Ne oradaydı? Selam söyledi.
<laughs>
Evet. Dedikodu kız alt yazı bile yok, farkında mısın? Bir miktarında şeydi.
Var ya.
Bu da annesi gibi yürüyor. <laughs> Baksana.
Ne oldu kızım?
Bilmiyorum. Düzeldi. Biraz kambur kambur böyle isteksiz gitti.
Cehennemin anahtarını almış Lilith az önce. Görmüştük ya, geçmişe gittik.
Evet. Evinin anahtarı bir şey değil yani.
<laughs> Hadi eve git.
Tamam. Ee, şuraydı herhalde değil mi?
Hı. Evet evet de. Işınlanıyoruz.
Para. Uy.
Para gitti. Gitti mi geldi mi?
Gitti. Bilmiyorum, hiç anlamadım.
Yok yok gelmiş ya. Görevi yaptık ya, oradan para geldi. Dur. <laughs> O tamam.
Şimdi yeni bölgesi açıldı. Ah, şey. Şimdi R ikiyi de sık kullanıyoruz. Ee, R ikiyi de devam ettirelim. Tamam. Acil satış yapacağım bir yer lazım benim. Kasa şu demircide var mı satış yeri acaba? Hayır. Hmm.
Satar satar.
Şunları satalım artık. Hepsine baktık çünkü az önce. Yer açalım üstümüzde güzelce. Hmm. O zaman ne yapıyoruz? Burada bırakıyoruz. yirmi üç level olduk. Bir görev daha bitirdik.
Evet.
Karakter güçleniyor gibi.
Ödüller var mı?
Hı?
Hediye ödüller falan var mı?
Vardı. Sezon işine en son bakacağım. Biriktirdiğim puanlarla. Kaybetmiyoruz herhalde.
elli bir gün kaldı diyor. Bilmiyorum.
E yapıyoruz. elli bir gün kaldı da dokuzda sıfır aldın diyor. Evet. Şu neymiş?
Ya
Hmm, binek herhalde. En sonunda bunu mu veriyor? Oy, çok güzel pençeler.
puan almıyor.
Hı, bu nasıl? Alayım mı? Gece katili at zırhı.
Yok yok kalsın ya, harcama.
Harcama değil zaten, maksimumunu alabileceğiz büyük ihtimalle. Demir iblisin kapısı falan.
Portal.
Evet. Ee, silahlar var. Kilit açılan bir tane var. Oo, şunu umarım alabiliriz.
Umarım.
Sezon ödülleri tatlı yalnız ha.
Daha da büyük portal.
Kapıyı.
<laughs>
Uy. Aynı puanlarla alınıyor hepsi. Ee, kaç gün diyor? elli bir gün içinde biz bunu hallederiz. Ödüller alınabilir, ödüller alınabilir.
Şuraya bak.
Bir dakika. Bak burada da var. Ha, baktıklarımız bunlar aynı sekmelerde, bunların hepsine baktık.
Aha.
Bir tamamlayarak bu sezon görevleri.
Hmm.
Bunları tamamlayınca şunlardan alabileceğiz herhalde. Ödüller de artıyor.
Bak bak bir şeyler biliyor.
Dante veriyormuş köpek.
Evet, onu ne yapmak gerekiyor?
<laughs> Amblem veriyor.
Dur.
Canavar amblemi. Yavaş yavaş şey yapıyoruz. Özellikler açıldıkça biz de farkındaysan alacak yapacak bir şeyler burada.
Evet.
Daha Rus. <laughs> Bayağı şey e, kozmopolit oyuncu kitlesi.
Evet.
Baskın bir kitle göremedim ben henüz.
Ben de görmedim.
Şey değil, bayağı e, karma yani. Neyse devam ederiz.
Ederiz. Güzeldi.